Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Artık e, Ada Masalı dizisinin on ikinci bölümüne son saatler kaldı. Dizi birkaç saat sonra Star T V ekranlarında e, yirmi nol nol'da başlayacak. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Dizinin kamera arkasından görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de bu görüntüleri gördükçe sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Ada Masalı dizisine dair, Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.